Merhaba ARKADAŞLAR, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir köye gittim. Arkadaşımıza, eşimin iş arkadaşının evine gittim. Eşini daha öncelerden tanıyordum. Çok güzel çiçekleri var. Hele bir mum çiçeği var. Görülmeye değer. Sizlere mum çiçeği nasıl bir yerde bakılıyormuş, bu boyda ve bu güzelliğe gelmiş, bunu gösteriyor olacağım arkadaşlar ve nasıl baktığını, nasıl bir yerde baktığını anlatıyor olacağım. Sizler de nerede hata yaptığınızı anlayabilirsiniz. Çiçeğim gelişmiyor ve çiçek açmıyor diyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar, bakın çok güzel çiçekleri var üzerinde. Arkadaşımıza sordum. Çok güzel koktuğunu söylerler. Gerçekten kokuyor mu diye. Evet, keşke yılın 12 ayı da nasıl açık tutabiliriz bu çiçeği diyerekten bir soruyla bana döndü. Çünkü o kadar güzel kokuyor ki özellikle geceleri, gündüz değil ama gece çok güzel koktuğunu söyledi çiçeğinin. Yani çiçeği çok güzel bir çiçek. Harika pembe renkte çiçekleri var. Bunlar da tomurcuğu tam açılmamış hali. Bu da ilerleyen zamanlarda çok güzel çiçek açacak. Gayet sağlıklı gördüğünüz gibi. Maşallah diyelim biz de, nazar değmesin. Hep böyle güzel kalsın. Yemyeşil canlı yaprakları var. Hiçbir şekilde üzerinde zarar görmüş, rengi sararmaya dönmüş olan bir yaprağı dahi yok. Neden? Yeri çok güzel, güneşten yeterli besini alıyor. Tek topraktan beslenmiyor bitkiler arkadaşlar. Güneş ışığından da mutlaka yararlanmaları gerekir çiçeklerimizin. Toprağı hiçbir şekilde hazır toprak değil, ormandan getirmiş, biraz bahçe toprağından karışım yapmış bir toprak. Toprağı da bu kadar basit ve kolay bir toprak. Hazır toprak değil, görüyorsunuz sürgünleri her tarafa gitmiş durumda. Bakımı da demiştim size, cam önünde açılan sürgülü kapı önünde saksısı hemen ışığı yeterli derecede alıyor. Yeri o nedenle de o kadar güzel. Bu da tavşan kulağı kaktüsü. Diğer çiçeklerini de göstereyim sizlere. Bakın, kılıç çiçeği, peygamber kılıcı, Hazreti Ali'nin kılıcı derler. Bunun da ismini, o da çok güzel çiçek açıyormuş bu da. Her yıl genelde çiçek açarlar. Kılıç çiçeği de çiçek açar mı diyen arkadaşlarımız varsa açıyor. İzin aldım. Terasa da bir çıkıp sizlere göstermek istiyorum çiçekleri. Tabii ki çıkabilirsin dedi ev sahibimiz. Ben sizlere burayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var. Hemen şuradan birlikte göreceğiz. Ben de ilk defa görüyorum çiçeklerini.
Bakalım, bakın çok güzel. Orada zambaklar var, frezyalar var, kalonşo var. Süperler. Açımını tamamlamış kalonşolar, lilyumlar, gözyaşı çiçeği var hemen orada arada. Şöyle bahçeden öte dönelim. Evet, asıl güzelin bir tanesi de burada. Yaprak güzelimiz, bakın çok güzel çiçek açmış. Saksıyı da dolu dolu bir şekilde doldurmuş. Nanesi yine kalonşo, çilek, ardından adı aklıma gelmiyor birden çiçeğin iple bağlamış olan lilyum zambağı ARKADAŞLAR. Aklıma gelince söylüyorum sizlere. O da uzun yıllardır bakıyormuş. 3-4 rengi, pembesi, kırmızısı, sarısı, her rengi varmış kendisinde. Karanfiller, Çin karanfili orada kırmızı gördüğünüz. Sarı karanfilleri var burada. Bu yabani ot. Yine beyaz karanfiller. Karanfil güneşte hızlı bir şekilde odunlaşır ve sert bir hale alır. O da o nedenle öyle o şekilde. Yine arada yaprak güzeli var. Güller. Çok güzel. Bahçesi daha da güzel. Bahçeye bolca sebze ekmiş. Biberleri, patlıcanları, gülleri. Çok güzel bir köy. Harika da bahçesi var. Yine karşıda gördüğünüz yine gülleri var. Yani yer olunca insan böyle eline ne geçerse zaten ekiyor. Yeter ki çiçek sevgisi olsun. Arkadaşımız da eline gelen tüm çiçeklerin ekimini yapmış. Bakın pembe pembe karanfiller mis gibi kokuyor. Küçük pıtırcık Çin karanfili. Orada küçük olan. Bu yine pembe karanfilimiz. Yaprak güzelini tam göstermedim. Onu göstererek videoyu bitireceğim ARKADAŞLAR. Bakın çok güzel. Umarım sevmişsiniz siz de videomu. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ARKADAŞLAR. Sağlıcakla kalın.